Gözler ÖSYM'de iki bin yirmi üç Y K S üniversite tercih kılavuzu geliyor. Kontenjanlar belli oluyor. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi üç üniversite kontenjanları ne oldu? Arttı mı, azaldı mı? Hangi bölümde kaç kişi olacak? Kılavuz yayınlandı mı? Depremzedeler için hangi bölümde ne kadar kontenjan ayrılacak? otuz dört yaş üstü kadınlar için hangi bölümlerde kontenjan ayrıldı soruları yoğun olarak geliyor. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi üç Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu yayınlandığında bütün bu sorularımıza cevap bulacağız. Geçtiğimiz günlerde genel olarak açıklanmıştı kontenjan ve bir milyon yüz on bir bin kontenjan olduğu açıklanmıştı değerli arkadaşlar, ama hangi bölümde kaç öğrenci olacak, bölümlerin kontenjanlarında bir artış azalış var mı ve tercih dönemiyle ilgili bütün bu bilgileri kılavuz yayınlanınca öğreneceğiz. Peki kılavuz ne zaman yayınlanır? ÖSYM Haziran'ın son haftasında kılavuzun yayınlanacağını duyurmuştu. Daha önce önümüzdeki günlerde kılavuz yayınlanacak arkadaşlar ve tercih sürecine başlayacağız değerli arkadaşlar. İnşallah e, tercihlerimizi de en güzel şekilde beraberce yapacağız. Tercih dönemiyle ilgili yayınlarımız devam edecek. Videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.